Ero'yu aldım. Ero kaç. Ero ters yapın. Ters yap. Ters yap. Ters yap. Ters yap. Alp aldım, ters yap. Ters yapın. Çık buradan. Buradan çık. Buradan çık. Buradan çık. Soruyu aldım, buradan çık. Soruyu aldım, buradan çık. Soruyu buradan çıkın. Çık buradan. Çık çek beni. Beni çek. Beni çek. Beni çek. Beni çek. Beni çek. Kaç buradan. Buradan kaç. Buradan kaç. Alp Neco kaçın. Neco kaçın. Çek beni. Beni çek. Beni çek. Beni çek. Alp çek bizi. Çek beni. Ero aldım kaç. Ero ters yapın. Dal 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 dal. Ortaya dal dal ortaya. Dal ortaya. Özbey'i alamadım. Dal. Alp de çek beni. Kenan çek beni. Kenan çek beni. Bas dön bas dal bas dal çık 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 T P çık T P çık T P. Ero bak sonra bizim dört çek buraya, sonra bizim dört çek buraya, sonra bizim dört çek buraya. Çek buraya.